Konuklar, kıymetli izleyicilerimiz, Anadolu'nun dünya açılan kapısı Kaçkar T V, Yıldız T V, Serhat Birikim T V ekranlarına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Durmuyoruz. Anadolu'ya adım adım geziyoruz. Bir Serhat Gündem programıyla yine birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz e, Kars Ticaret ve Sanayi Oda Başkanı Kadir Ozan, Bozan'la birlikteyiz. Kars'ı konuşacağız. Özellikle Kars'taki tren e, kavşağını konuşacağız. E, Kars artık bu ticari kapıları nasıl açacak? Doğu kapı açılmak üzere. Azerbaycan Karabağ sorunu çözülmüştür. Ermenistan'la görüşmeleri ne safhadadır? Ee, en önemlisi e, şeyle ilgili çok e, e, Azerbaycan'la ilgili çalışmalar var, görüşmeler var. Heyetler arası çalışmalar, görüşmeler yapıldı. Hepsini konuşacağız. Güzel bir program olacak. Sakın bizden ayrılmayın. Efendim, burası Kars. Hem ticaret merkezi, çünkü neden ticaret merkezi?
Evet.
Ee, Kars, Kars Bakü, Tiflis Demiryolu Londra'yı Pekin'e bağlayacak. Doğru. Çok önemli bir e, kavşak.
Da.
E, Zengezur şey, şey yani bitmek üzere.
Koridorunda bulunuyor. Evet.
E, anlaşmalar tamamlanırsa yani buradan Azerbaycan'a direkt Iğdır'dan gidilecek. Çok önemli bir ay.
Doğrudur. Doğrudur.
E, Iğdır'ı buraya bağlanacak. Yani burası çok güzel bir kavşak olacak.
Lojistik bir merkez var.
E, lojistik merkezimiz de burada kurulu. Dolayısıyla Kars dünyanın ticaret merkezi olma yolunda ilerliyor.
Doğrudur.
Altyapısı önemli, sizin çalışmalarınız önemli, Kars heyetinin çalışması önemli, Karsların çalışması önemli, Kars milletvekillerinin çalışması önemli. Tabii buranın altyapısını kim oluşturacak? Kars Ticaret ve Sanayi Odası.
Doğru.
Kadir Bozan bugün Kars'ın dünyanın ticaret merkezi olması için neler yapıyor? Buyurun efendim, söz sizde.
Evet. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bahsettiğiniz konular üzerinde bir açılım yapayım. Şimdi biz bölgede biliyorsunuz Serhat şehri Kars sınırda Türkiye'nin doğusunda bulunan bir şehir. Burada biz iki bin beş yüz üyesi olan işte bir bin dokuz yüz yirmi üçten beri faaliyet gösteren bir odada şu anda da yönetim kurulu başkanlığını yürütmekteyim. Şimdi bölgeye baktığınızda bahsettiğiniz işte mesela orta koridor dediğimiz Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu hattının artık daha bir işlevsel bir boyuta geldiğini aldığımız verilerle de açıklayabiliriz. Bu veriler iki bin yirmi dört yılının iki bin yirmi dört yılıyla iki bin yirmi beş yılının ilk yedi ayındaki e, konteyner taşımacılığında yüzde dört yüze yakın bir e, kapasite artmış. Yani bu neyi gösteriyor? İşte devletin de planlamış olduğu iki bin otuz hedeflerine doğru gidilirken buradaki bizim lojistik merkezinin işte bu hatların burada oluşmasının ve gerçekleşmesi yönünde adımların doğru adımlar atıldığının göstergesidir. Daha sonra Yine geçen yine geçmiş geçen yıl temeli atılan Kars, Iğdır, Dilici, Nahçıvan ve Zengezur hattından Bakü'ye ve Türkiye Cumhuriyetlerine gidecek olan tren yolu hattının da yine kesişim noktası olan Kars, e, Kars'tır. Bunların hepsini bir bütün değerlendirdiğimizde Kars işte bir lojistik bir merkez olma, üstü olma yolunda devam ediyor. Biz burada, burada neler yapıyoruz? Biz de e, üyelerimizle bu konuları yakinen takip ediyoruz ve üyelerimizle yakın ülkelere e, birçok defa e, seyahatler gerçekleştiriyoruz ve iş gezilerimiz oluyor. Bunun en iyi örneğini şöyle açıklayabilirim. Geçen yılın altıncı ayında biz ve Azerbaycan'ın KOBİA, e, KOBİA'sıyla, yani kurumu, KOBİA kurumuyla burada ilkini yaptığımız ekonomik forum, ikincisini de geçen Aralık ayında Nahçıvan'da geniş kapsamlı bir şekilde yaptığımız ekonomik forumda burada Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, S T K, S T K başkanlarımız ve yüze yakın iş insanıyla e, Nahçıvan'a bu foruma katılımda bulunduk ve burada B iki B görüşmeler oldu. Daha sonra akabinde de yine Bakü'deki temaslara istinaden oraya, Bakü'ye geçtik. Bakü'de de yine B iki B görüşmeler yapıldı. Daha sonra Karabağ'da bir Karabağ gezisiyle bunu sonuçlandırdık ve geri dönüşlerimiz çok güzel oldu. Şimdi bölgede biz e, özellikle ben geçen yılı Kars için bir ihracat, ihracat yılı ilan etmiştim ticaret odası olarak. Bu kapsamda birçok alanda ihracatımızın gelişmesi adına birçok toplantılar, sempozyumlar yaptık ve yapacağız da devam da ediyor. Bu anlamda bir firmamız yurt dışına e, daha iyi bir ihracat yapabilmesi için teknik destek aldırdık. Ve o teknik desteğin de en kısa zamanda sonuçlanacağını, hatta yaklaşık olarak otuz ülkeye yakın bir ülkeye ihracat yapacağının bilgisini aldık. Böyle gelişmeler var. Biz de ticaret odası olarak her alanda, her platformda çünkü çalışmalarımıza devam ediyoruz. Üye odaklı çalışıyoruz. Birçok üyelerimizle sık sık bir araya geliyoruz. Bütün ilçelerimiz ve merkezimiz dahil olmak üzere birçok istişare toplantısı yapıyoruz. Ve buradan tabandan gelen sesin neler, eksiklerimiz nelerdir? Bölgede neler lazım? Ekonomik olarak neler yapabiliriz? Yatırımcıyı bu bölgeye nasıl çekebiliriz? E, fizibilite çalışmalarını yapıyoruz. Burada fizibilite çalışmalarını valiliğimiz, belediyemiz, üniversitemizle beraber ortak bir şekilde, ortak bir akılda yürütüyoruz.
Bu tür çalışmalarımız devam ediyor, edecek.
Peki efendim, e, Aktaş sınır kapımız var biliyorsun.
Doğru.
Türközü sınır kapımız, Dilucu var.
Evet.
Siz daha bundan bir ay önce zannediyorsam üç tane ticaret odası Ardahan, Iğdır ve siz birlikte bir toplantı yaptınız. Sınır kapılarındaki ticaretin artması için e, ne gibi çalışmalarınız var, ne gibi projeleriniz var? Bize açıklayabilir misiniz?
Şimdi biz geçen dediğiniz gibi Iğdır, Ardahan ve Kars olarak üç ilimizde de sınır kapılı, sınır yani ticareti yapacağımız ülkelerle ilgili, yapacağımız ülkelerdeki işbirlikleriyle ilgili neler yapabiliriz diye bir araya geldik. Bu konuları görüştük. Kararlarını şöyle aldık. Birebir de orada bulunan ticaret odalarıyla, bakanlıklarıyla, oradaki ticaret erbaplarıyla bir araya gelip karşılıklı B iki B görüşmeler esas alınarak, görüşmeler yapılarak bu bölgedeki ticaretin arttırılması yönünde, hacmin arttırılması yönünde çalışmalarımız olacak. Onlarla ilgili de zaten kısmi kısmi başladı. Azerbaycan'daki yapmış olduğumuz zaten bu forumda Ardahan ilimizde vardı, Iğdır'da vardı, Ağrı'da vardı, hatta Erzurum'da vardı. Yani bölge komple biz Nahçıvan'da çok geniş çaplı bir toplantı yaptık. İşte hem ne demek istiyorum? Gürcistan, Azerbaycan. Ee, şu andaki konjonktürde Azerbaycan'la e, Ermenistan arasındaki kalıcı barış anlaşmasına istinaden e, büyük bir olasılıkla da e, hem Doğu Kapımız hem de Alican Sınır Kapısı'nın kısa bir süre içerisinde açılacağını ümit ediyoruz. Burada da yine Ermenistan'a yönelik neler yapabileceğimizi, bizim orada nasıl bir ticaret yapacağımızla ilgili bölge ticaret odaları olarak hem bir akılla e, çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Şimdi şey Karabağ Savaşı'ndan sonra e, Ermenistan kapısının açılması için hızlandı. Ben evet. isim vermeyeceğim ama iki buçuk yıl önce burada Ermenistan'ın ne satılacak listesi bile vardı. Evet. Hangi ürünler verilecek, hangi ürünler olacak.
Evet, evet.
Şimdi Doğu Kapı uzun süredir Karabağ işgalinden sonra kapalıdır. Ve Türkiye'nin politikası da Karabağ sorunun çözülmese, barış olmasa bu kapı açılmayacaktır.
Aynen. Doğrudur.
Şimdi siz bize Doğu Kapı'yı açıklar mısınız? Doğu Kapı ne zaman açılacak veya açılması için altyapı hazır mıdır? Ne gibi görüşmeler yaptınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz e, bundan yaklaşık, yani geçen yılın içinde Mayıs ayında e, Türkiye'nin Ermenistan özel temsilcimiz Serdar Kılıç olması lazım. Evet, Serdar Bey ile Ankara'da bir biz ve yönetim yönetim kurulundaki arkadaşlarımla beraber bir görüşme yaptık. Ticaret hacminin neler olacağını, nasıl olacağını, yani normalleşmenin akabinde yaşanacak senaryo ile ilgili biz de burada boş durmayıp neler, nasıl bir ticaret yolu izleyeceğimizi için e, sağ olsun Serdar Bey'le bir görüşme gerçekleştirdik. Ve orada da bunu yine üstüne basarak söylüyorum.
Ee, Azerbaycan, Ermenistan normalleşmesi ve kalıcı barış anlaşmasından sonra bütün bu olaylar bittikten sonra, yani e, vaat edilen, söylenen sözler, vaat edilen sözler gerçekleştikten sonra Türkiye ile Ermenistan arasındaki sınır kapılarının, hatta Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki sınır kapılarının da çok kısa bir sürede açılacağının, yani genel olarak Büyükelçimizden olmasa bile aldığımız genel bilgilere göre çok kısa bir zaman içerisinde, hatta e, çalışmaların çok hızlı yürüdüğünü, Alican sınır kapısının Ermenistan tarafındaki kısmının modernizasyon çalışmalarının bittiği, bizim tarafımızda da hem Doğu kapıdaki hem öbür tarafında Ermenistan tarafında da hummalı bir çalışmanın olduğunu, iki tarafında hummalı bir çalışma içerisinde olduğunu bilgilerini alıyoruz. Ama bu dediğim olaylar kısa zaman içerisinde çözüleceğini ve açılacağını umut ediyoruz. Biz de orada nasıl bir ticaret yapacağımızı, nasıl bir ihracat yapacağımızı, nasıl bir yol izleyeceğimizle ilgili bölgeyle beraber Kars'ta çok yakından takip ediyoruz. Bunlarla ilgili gerekli altyapı çalışmalar, fizibilite çalışmalarını hazırlıyoruz, hazırlayacağız. Bu şekilde bir çalışmalarımız var. Ama şimdi biliyorsunuz bunlar hassas konular. Burada bu kapıların açılması, kapanması tamamen bir devlet politikası olduğu için devletimizin ne zaman uygun görürse o zaman açılacağını, ama kısa bir zaman içerisinde açılacağını, bölge milletvekillerinin de, bürokrasinin de, devlet büyüklerimizin de bu konuyla ilgili çok iyi çalışmaları ve yakından takip ettiğini de bilgisini vermek isterim.
Şimdi efendim odalar gerçekten Türkiye'nin genelinde eğitime yönelik yatırımlar oluyor. Sizin de bir zeka sınıfı yapmıştınız şeyde Akyaka'da.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur.
Fakat onun sorunu, iki soruyu birleştirip cevap verin.
Tabii.
Ee, şimdi düz liselerin bu memlekete bir hayrı yoktur. Yani düz liselerin gerçekten zararı vardır, hayrı yoktur. Meslek okulları nedir? Yani bugün görüyorsun her onları yapıyor, insansız hava uçakları yapıyorlar. Dolayısıyla siz Ticaret ve Sanayi Odası olarak Kars'ta odalarla görüşüp, ilişkilerinizi kullanıp böyle bir okul, mesleki okul yapmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, zaten biz TOBB, Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak Kars'ta bulunan Haydar Aliyev Lisesi Teknik Lisesi'nin hamisiyiz. Yani oradaki tüm sorumluluk yaptığımız protokole istinaden oradaki çalışmalarımız sürüyor. Onlarla ilgili hangi sınıf nasıl bir yol izlenecek, hangi bölüm açılacak, bunlarla ilgili genel bir çalışmamız var. Bu bir. İkincisi, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kars'a merkezinde yirmi dört derslik bir okul ihalesini yaptık, bitirdik ve bitti şu anda. Sadece işte elektrik ve doğalgazının bağlanması bekleniyor. Tabii ki bunlar yapıldıktan sonra da milli eğitimimizin E, yapmış olduğu, valiliğimizin yaptığı planlamaya göre bu okulumuz e, büyük bir ihtimal açılacak. Yani şu anda bitmiş, hazır. Eski Bir Nolu Sağlık Ocağı dediğimiz yerde bulunan okul tamamıyla Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin katkısıyla yapılan bir okuldur. Üçüncüsü, eğitimle ilgili zeka sınıfında da Akyaka'da bir zeka sınıfı yaptık bir okulumuza. O da sağ olsun Sayın Valimizin e, bize direktifleriyle biz e, bu sınıfı yaptık ve Ticaret Sanayi Odası olarak yaptık ve faaliyete koyduk. Çok güzel bir e, örnek bir davranış oldu. Çok güzel bir, ben inancım şuna tamdır ki bu tür çalışmaların diğer bölümler, diğer iş insanlarına, S T K'lara da, ki diğer S T K'lar da yapmaya başladı. Büyük S T K'larımız da yaptı. Bunların daha diğerlerine de bunların okullara, yani köy okullarına varana kadar yapılması tarafındayım. Biz gene Türkiye Oda Borsalar ve Kars Ticaret Sanayi Odası olarak her yıl e, okullar başlamadan önce ama hiç kimseye demeden, incitmeden bir şekilde öğrencilerimize e, katkıda bulunuyoruz. Okullarının e, kırtasiye giderlerini karşılıyoruz. Ama bunu çok böyle basınla falan da paylaşmıyoruz. Burada da yine çalışmalarımız var. Eğitime olan desteğimiz her zaman tamdır. İnşallah ilerleyen zamanlarda da bir e, sistem kurup e, üniversite öğrencilerimize bir burs sistemi, burs vermeyi düşünüyoruz. Ticaret ve Sanayi Odası, Kars Ticaret ve Sanayi Odası olarak. <clears throat> Bununla ilgili de kalıcı bir e, şey, kalıcı bir model bulup onun üzerinden gitmek istiyoruz.
Evet.
İnşallah kısa zamanda da onu da halledeceğiz.
Şimdi Ahmet Bey bakan olur olduğu dönemlerde Kars e, Lojistik Merkezi Erzurum'a kuruluyordu.
Evet.
Buraya kadar getirdi.
Evet.
Hakkını vereceksin.
Doğru.
Yani Ahmet Aslan on, beyefendi o noktada Sayın Bakanımız iyi çalıştı.
Allah razı olsun.
Şimdi e, Kars Lojistik Merkezi ne halde? Ve şu anda kapılar açılırsa hangi ülkeye ne satacağız? Ya ürün satma listemiz elimde mi, elimizde mi?
Evet.
Esnaf buna hazır mı? Veya siz esnaf toplantısı yapıyor musunuz yarın kapılar açılmışken? Şimdi ne satacağız, yoksa Karslar yine duracak, Türkiye'nin bazı illerindeki insanlar mı getirip satacak?
Evet, şimdi biliyor, lojistik merkezimizin diyor ki bu memlekete bir çivi çakandan Allah razı olsun.
Tabii.
Hepsinden Sayın Bakanımız da başta olmak üzere geriden gelen vekillerimiz olsun, diğer bürokratlarımız olsun, hepsinden Allah razı olsun. Biz bunu her zaman her yerde söylüyoruz. Kim ki bu memlekete faydalı bir şeyler yaparsa. Lojistik merkezimiz gerçekten çok özel ve güzel bir şekilde hazırlandı, bekliyor. Ee, sadece dediğimiz gibi yani bu kapasitelerin, yani bu lojistik merkezi bir ayak.
Bunlarla ilgili tüm yolların kesiştiği Kars, bunun illaki bir başka yerden gelip kimse bunun ekmeğini yiyemeyecek, kaymağını da yiyemeyecek. Biz de buna hem Karslar olarak hem de bölge olarak da buna da müsaade etmeyeceğimizi belirtmek isterim. Lojistik merkezimiz hazır ama bunun altyapısı da hazır ama gerekli, dediğim gibi bir örnek verdim size. Örnek derken bir açıklamada bulundum. Bakü Tiflis Kars'ın işte konteyner taşı, bakın ne kadar arttığının göstergesi var. Yani yüzde dört yüzün üzerinde bir artış var. Burada da devlet temel belli sorunlarını hallettikten sonra bunu yapacaktır. Geldik, burada kapılar açıldığında biz ne satacağız?
Biz ne satacağız?
Biz her şeyi satacağız. Çünkü karşımızda şunu söylüyorlar. Diyor ki kardeşim bir insan ya da pardon bir il ya da bir bölge ürettiğini satmaz. Yani sen her şeyi üretemezsin. Bunu böyle bir yanlış algıyı kaldırmak istiyorum. Ben öncelikle gıda, inşaat malzemeleri ve diğer alanların da zamanla e, gelişeceğini ve bütün ürünlerin satılacağını belirtmek isterim. Ama öncelikle gıda ve inşaat malzemeleri komplesini düşünün.
Et de bunun içinde değil mi?
Yani bunların hepsini içine koyabiliriz. Neticede bunların hepsi olacak. Yani şehrimiz hayvancılık şehri. Yani Türkiye'de hayvancılık denildiği zaman Kars ilk dörtte yer alan bir şehir. Bölge daha doğrusu. Biz bu konuda hazırız. Fizibilitelerimiz hazır. E, duyumlarımızı alıyoruz. Biz de gerekli adımları atacağız. E, bundan sonraki süreçte kapılarımızın açıldığında ben bu şehirde e, böyle kimsenin izleyeceğin kanısında değilim. Çünkü gerçekten e, şehirde bunu bekleyen çok tacirim var. Mesela biz sınır ticaret belgeleri veriyoruz. iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanı'nın kararnamesiyle çıkan sınır ticaret belgesi işte Artvin'den Kilis'e kadar olan sınır illerinde kardeşim sen ihracatını, ithalatını bu bulunduğun ülkelerde yapabilmek adına çıkarılan bir belge. Oradan alıp ihracatını. Bu da birçok kolaylık sağlıyor. İşte senin e, sınır ticaret belgesi sahibi olan bir tacirin, bir firmanın araçlarının öncelik geçme hakkı var. K D V'de istisnaları var. Bu tür şeyler de var. Ve biz burada artık sınır ticaret belgelerini çok sayıda üyemize verdik, veriyoruz, vermeye de devam ediyoruz.
Şimdi başkanım, e, sınır ticareti ayrı bir kültürdür.
Evet.
Ayrı bir ticarettir. Yani bunu bilmek, karşı ülkenin ihtiyaçlarını bilmek, yani bizim verebileceklerimizin listesini bilmek.
Tabii ki. Doğrudur.
Bunun için esnaflar da tabii bu esnaf bu noktada yoğun bir seminer alması gerekiyor.
Doğrudur.
Yani biz buraya hakim olup buraya sahip çıkabilmemiz için Yani şimdi diyelim ki hiç ihtiyacı olmayan, Gürcistan hiç ihtiyacı yoksa, Azerbaycan'ın ihtiyacı yoksa, yani milyon ton malımız olsa ne olacak? Önemli olan o ülkenin ihtiyacı neyse yani. Dolayısıyla o noktadaki çalışmalarınız ne ki?
Doğrudur, tabii.
En önemlisi, en önemlisi şu.
Onu
Yani bizim toplum, bizim toplumda bir şey, bir ürün satarken altyapısını hazırlamıyor.
hı hı. Evet.
Yani hepsini şeyden bekliyor. Belediye başkanından, validen, milletvekilinden kendisi araştırmıyor.
Evet.
O nokta, o konu üzerinde de çalışmıyor. Dolayısıyla yani gördüğüm kadarıyla siz Azerbaycan'da yap, yüz kişilik bir bir orduyla gittiniz. Yani orada o toplantı bana göre Kars esnafına çok önemli bilgi aktarmıştır.
Doğrudur. Aynen. Doğrudur.
E, çok iyi dinlemişler tabii, aktarmıştır.
Tamam.
Dolayısıyla çok önemli. Azerbaycanlar da bizden ne alacak, bizden ne satacağını da öğrenmiştir.
Tabii tabii tabii.
Yani böyle konuşarak karşılıklı konuşulacak bir şey değil bu.
Tabii tabii.
Dolayısıyla bu tür e, çalıştayınız çok kıymetliydi. Bu konuda da tebrik ediyorum.
Evet, Allah razı olsun.
Bu konuda yani esnaf hazır mı?
Ben esnafımın, bakın bunu çok ciddi söylüyorum. Bölgenin, bölgede ticaret yapan insanlar, bakın bu bölgede, bu bölgede ticaret yapmak çok zordur. Bu zoru başaranlar bunları yapmaması gibi bir lüksü yok. Ben tacirime, tüccarıma, her zaman esnafıma sonuna kadar güveniyorum, güveniyorum. Çünkü neden? Bunlar bu işin içinden, altından kalkarlar. Bize döndük geldik. Biz bunlarla ilgili gerekli çalışmalar yapıyoruz. Nasip olduğunda bu kapılar bir faaliyete geçtiğinde zaten buna çok acemi de değiliz Mustafa Bey. Şimdi biz Kars Ticaret Odası olarak her ne kadar kapımız olmasa da biz Aktaş sınır kapısıyla dil ucunda yetki sahibi bir, şimdi ben sınır ticareti derken bundan bahsediyordum. Sınır ticaret belgesinde iki tane kapıda da yetkimiz var.
Evet.
E şimdi bunlar da var. E yapan arkadaşlarımız da var. Ve teknik destek anlamında da şu anda firma olarak da aldırıyoruz. Yani onlara da gerekli altyapıyı hazırlatıyoruz.
Evet.
Bunlar bir kere hani ne derler? Bu iş bir başladığında gerisi gelecektir. Biz o konuda e, müsteriyiz. E, çalışmalarımız yerinde. Hangi ürünü nereye satacağımızı da çok iyi biliyoruz. Azerbaycan'a da döndüğümüzde, hani bu kapılarla ilgili yurt dışına geldiğimizde de Azerbaycan'la da ilgili onların ihtiyaçlarına göre biz burada ayarlamalar yapıyoruz. Çok olumlu sonuçlar var. Oraya gelen her tacirim şu anda çok canı gönülden bir ticaret e, yapmak için e, mücadele ediyor ve bunun da çok e, çoğuna rastlıyorum. Hatta görüşmeler yapıyorum. Orada olup bir daha gidip bir daha gelenlerin olduğu, onları bir daha orada bir daha görüşmeler yaptırdığımı, neler olabilir, biz bunların hepsini yapıyoruz.
Hmm.
Hatta biz burada daha yardımcı olabilmek adına P T T ile bir e, anlaşma yaptık. P T T Kargo ile, yurt dışı ile. Orada da yine benim üyelerime özel indirimler olacaktır. Biliyorsunuz S D R cinsinden bir e, ödemesi var oranın. Bizim üyelerimize yönelik yüzde kırka yakın bir e, indirim olacak. Ve biz ilk etapta kaşarımızı, çünkü gerçekten şeyde Azerbaycan'da bir e, kaşar ihtiyacı olduğunu çok aşikar bir şekilde gözlemledik.
Evet.
E, buradan bir kaşar ticareti, bunu da yaparken işte P T T Kargo ile de yaptığımız anlaşma, ben geçenlerde bizzat kendisiyle görüştüğümde he, ona da e, yaptığımızda e, işte e, onların da Azerbaycan'a bu ürünleri götürebileceğinin e, götürebileceklerinin kararını aldık.
Ben haberini yaptım. Evet. Evet.
Şimdi üyelerimizle onu görüşüyoruz. Üyelerimizle orada ticareti yapmalarla ilgili bir engel yok yani, öyle söyleyeyim.
Çok güzel bir sohbet oldu. E, iş adamlarına ne diyorsunuz?
Ben iş adamlarına, iş adamlarına şunu söylüyorum.
Programın sonuna geldik.
<clears throat> Hemşerilerime ve memleketimizde veya yurt dışında ya da yurt içinde bulunan tüm iş adamlarına Kars'ta yatırım yapmalarını, gerçekten Kars'ın gelecekte bir lojistik merkezi olacağına, olacağına değil, olacak yani. Bu böyledir. Ve yatırımlarla ilgili de bize ulaşmalarını, yeter ki yatırımla ilgili kararlarını alsınlar. Tüm sekreteryalarını Kars Ticaret ve Sanayi Odası olarak bizim yapacağımızın buradan taahhütünü veriyorum. Herkesi, bütün herkesi Kars'a yatırım yapmaya davet ediyorum. Ve bu şehir eğer yatırım yapılırsa daha da güzel şeylere vesile olacağını, bu kadim şehrin, bu toprakların daha güzel yerlere geleceğine olan inancım tamdır. Bütün tacirime, tüccarıma, esnafıma ve iş adamlarıma saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet. Kıymetli izleyicilerimiz, bir Serhat Gündem programının sonuna geldik. Yayında, yapımda emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Bugün bize zaman ayıran, sorularımızı yanıtlayan e, Kars Ticaret ve Sanayi Oda Başkanı Sayın Kadir Bozan'a çok teşekkür ediyoruz. Efendim, biz de bu bölgenin gelecekte bir lojistik merkezi olacağını biliyoruz. Biz de böyle bir gelip incelemenizi istiyoruz. İyi seyirler diliyorum.